Guardia Turca'dan merhaba arkadaşlar. Bu haftaki, yani bu programdaki konumuz Presa Canario'ların aileye uyumu. Bunu en güzel size kim anlatır dedik. Şimdi ben Cem Çelik, hiçbir akrabalığımız olmamasına rağmen burada başka bir Çelik ailesi var. Bursa'dan. Dedik ki Bursa'daki Çelik ailesi bize Presa Canario'nun aile ilişkilerini en iyi anlatır. Neden? Yıllar içinde üç Presa Canario'ları vardı bizden aldıkları. Onlarla beraber yıllarını geçirdiler. Şimdi tek tek tanışalım.
Merhabalar, ben Tolga Çelik. Ee, Cem Bey'le bundan herhalde üç dört yıl önce, e, kaç yıl oldu?
Fazladır.
beş yıla yaklaştı.
En büyük köpeğiniz kaç yaşında?
Yani dört, dört küsür oldu galiba.
beş yaş.
Evet, dört küsür yıldır e, tanışıyoruz. E, Presa Canario ırkını da ben hep internetten ar- araştırmıştım. Arkadaşlar hep bahsederdi ama çok sert bir ırk olarak bahsedildi. Ee, acaba dedik öyle midir, deneyelim mi, nasıl yaparız? Ondan sonra Cem Bey'e ulaştık Presa Canario ile ilgili. Ee, Türkiye'deki en e, sağlıklı kan hattına, en safkan e, gruba ulaşabileceğimiz yer olarak Guardia Turca'yı söylediler. Ee, ve sağ olsun Cem Bey'le tanıştık. Ee, o günden bugüne de e, sadece Cem Bey'den e, köpek almak değil, aynı zamanda e, yaşadığımız e, zaman zaman sorunlar olsun, e, almamız gereken bilgiler olsun, her zaman yanımızda oldu Cem Bey. Sadece köpek satmakla kalmadı. E, sonrasında da her zaman yanımızda oldu kendisi. E, biz ilk başlangıçta e, Chico ile başladık.
Evet.
E, bir erkek e, Presa Canario ile başladık. E, on beş gün sonrasında zaten bir de dedik dişi alalım. Ondan sonra da geceyi aldık. E, ve o şekilde de devam etti. Daha sonra da Arven geldi dişi olarak. Ee, ve biz Presa Canario'lara çok alıştık. Ve tahminimizden e, yani çok sert köpekler değil, tam aile köpeği olduğunu gördük tabii bu dönem içerisinde de biz. E, eşim e, bu konuda e, köpek korkusu çok fazlaydı. Gerçi eşimin sadece köpek değil, birçok hayvandan korkusu vardı. <laughs> Kuştan, kediden. Ama çok ilginçtir, şimdi artık Presa Canario'larla kendi çocuğuymuş gibi oynuyor, besliyor. Oldukça da rahat hareket ediyorlar.
Eee, ben de, eee, eşimin dediği gibi köpek, daha doğrusu hayvan korkum çok fazlaydı ama zamanla, eee, ç- önce Chico sonra Gece'ye ben de çok alıştım. Şimdi artık, eee, birkaç gün tatile çıktığımız zaman bile endişe ediyorum. O ne yapacak, ne edecek, bıraktığımız yerde iyi olacak mı diye. Tahminimden çok daha, eee, dost canlısı ve sahibine karşı da inanılmaz itaatkar, eee, Ki eşime aşık gibi. O gittiği zaman çok ilginçtir, ağlıyor. Yani işe giderken değil ama gezmeye çıktığımız zaman arkasından ağlıyor. Eee, ben de kendime ve arkadaşlarım bana çok şaşırıyorlar. Eee, inanılmaz alıştım. Kendisini çok sevdiriyor. Eee, şimdi onsuz düşünemiyorum. Çok da seviyorum kendisini. Kızım çok daha, eee, bu konuda tecrübeli. Onun da, eee, fikirlerini, görüşlerini alabiliriz.
Evet, oraya geliyorum. Çok önemli bir konuya geliyoruz. Asıl önemli bilgileri verecek kardeşimiz burada. Neden? O Presa Canario'larla büyüdü. Ben onun böyle küçücük halinin videolarını biliyorum. Presa Canario'lara eğitim verirkenki videolarını veriyorum. Şimdi tabii onları da ekleyeceğiz bu videoya.
Onları da paylaşırız zaten burada.
Presa Canario'larla beraber büyümüş presacı bir kızımızdan şimdi aile içinde Presa Canario bilgilerini alacaksınız. Abla önce kendini tanıtmakla başla.
Eee, merhaba, ben Ayşe Çelik. Eee, ben son dört yıldır, eee, köpeğim Gece'yle, eee, büyüttüm Gece'yi. Ve kendisi gerçekten, eee, görüntüsü ne kadar sert olsa bile çok, eee, arkadaş canlısı ve çok, emm, sakin bir köpek. Genel olarak, eee, şu ana kadar sahip olduğum, eee, Presa Canario'ların hepsi böyleydi. Arada tabii agresiflikleri oluyor ama genel olarak, eee, çok sakin davranıyor bana karşı, sevdikleri ve alıştıkları insanlara karşı. Ben, eee, Gece'yi büyürken ona, eee, eğitimini daha çok ben verdim. Emm, işte oturmasını, eee, g- otur, evet, temel itaatlerini ben öğrettim ona.
Temel itaat genellikle.
O yüzden onu çok seviyorum ve gerçekten onsuz bir hayat düşünemiyorum. Gece, gecesiz bir hayat düşünemiyorum.
Peki böyle geceler ya da Presa Canario'lar evinizde olmasa dört yıldan sonra bir gece hepsi gitse huzurlu yatabilir misiniz mesela? Rahat yatabilir misiniz?
Ger- sanmıyorum. Çünkü gerçekten, eee, görüntüsünden dolayı, eee, bir güvenlik veriyor Gece. Eee, kendisinin büyüklüğünden de dolayı. O yüzden, eee, o evdeyken daha güvenli hissediyorum.
Mesela sen üç, üç Presa Canario senin karşında mesela otur diyorsun, üçü beraber oturuyor.
altı aylıktan başladı.
İşte yat diyorsun, yatırıyorsun onları. İşte o eğitimleri verirken önce sen tabii profesyonel danışmanlık aldın, ben biliyorum. İlk eğitimde köpeğinle beraber eğitime katıldın ama almış olduğun profesyonel danışmanlığı daha sonra evde kendin devam ettirdin.
Tabii devam ettirdik.
Bu çok önemliydi. Ee, mesela zorlandın mı presaları eğitirken? Eğitime yatkınlar mı, değiller mi?
Kolay öğrendiler. Çok zorlu bir süreç değildi onlar için. Gayet hızlı bir öğrenme süreçleri oldu. Otur deyince oturuyorlar artık. Hiçbir şekilde, eee, karşı gelmiyorlar. Yat deyince yatıyorlar ve bun-, bunları çok hızlı öğrendiler. Hiç, e, zorluk çıkarmadılar bu konuyla.
Eğitim konusunda destek aldığımız arkadaşımızın rehberliğinde biz daha sonra devam ettirdik. Ee, ve hiç zorlanmadık, özellikle Ayşe de ben de.
Çok ilginç. Evet.
Ve orada duruyor ve kesinlikle hani biz çağırmadığımız sürece, şey yapmadığımız sürece kesinlikle girmiyor. Ee, koruma konusunda gerçekten çok duyarlılar. Ama bu duyarlılık esnasında da bizi inanılmaz derecede rahat bırakıyorlar ve hiç ses yapmıyorlar. Ve özellikle çünkü etrafımız bahçeli bir evimiz olması, bahçeli bir ev ancak e, yakın çevremizde komşularımız var. Benim köpek sahibi olmadan önceki en büyük endişem köpek alırız. Hem bizi rahatsız edebilir hem çevremizdeki komşular acaba rahatsız eder mi diye ben çok endişeleniyordum. Ancak bu süreçte baktık ki tam tersine inanılmaz sessiz bir ortam. Ama gerektiğinde de yabancı birisiyle karşılaştıklarında da gereken tepkiyi ortaya koyuyorlar. Zaten vücutlarıyla, e, karakterleriyle etraflarına da o korkuyu istediği gibi verebiliyorlar.
Evet.
O ikna edici ses tonu sayesinde zaten. <laughs>
Ee, sahibine verdiği tepkiyle, etrafa verdiği tepkiyle çok çok akıllı köpekler.
Mesela ben işe giderken e, çantamı takıyorum, arabaya bineceğim. Benim işe gittiğimi bildiği için hiç ses çıkarmıyorlar.
Evet.
Ama mesela diyelim ki ben eve geldim, şey yaptım ama ondan sonra yürüyüşe çıkacağım.
Yürüyüşe çıktı.
İlla onlar da gelecek.
Yani yok, ağlıyorlar.
Ağlıyor. Çok ilginç ağlıyor.
<laughs> Bir ağlama sesiyle.
Mesela Presa Canario'lar sahiplerinin araç seslerini de bilirler. Aynı marka, aynı model araba komşunuzda olsun.
Aynen geldiğimizi zaten.
Mesela komşunuzun arabası gelirken tepki vermez. Ama sizin arabanızı anında sesinden algılar yani.
Ee, bu konuda sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Ee, şu ana kadar iyi gitti. Bundan sonra da iyi gideceğini düşünüyoruz.
Evet.
Bu arada geçtiğimiz sene e, geceden ilk yavrularımızı aldık.
Evet.
E, yavru bakımı konusunda da inanılmaz hassas köpekler. Yani tabii biz hani sahibi olduğumuz bir hayvanın ilk defa bir yavru bakımına şahit olduk. Yani bu kadar hani kapsayıcı davranması, inanılmaz güzel bakması, doğurma, doğum sürecinden emzirme sürecine, daha sonraki yetişme sürecine kadar çok güzel bir zaman geçirdik.
Doğum süreci.
Biz de iyi bir tecrübe edindik.
Benim en büyük keyif aldığım dönem Presa Canario annelerde. Yavrular kırk günlük olduktan sonra kırkla bu altmış yetmişinci güne kadar. O hani yavrularına eğitim veriyorlar ya, ne yapması lazım? Ne, o, resmen onu uzaktan gözlemleyebiliyorsunuz yani.
Evet.
Nasıl avlanacak? Hangi otu yiyecek? Ne yapacak? Tek tek öğretmen öğrencilere ders verdiği gibi yavruları yanına alıyor.
Annelik duyguları çok yüksekti. Yani benim bizim gördüğümüz oydu.
Evet.
O dört köpeğini inanılmaz iyi bir annelik süreci yaşattı. Kesinlikle çok ilginç bir süreçti.
Bir de mesela köpek alacak ailelerde, özellikle bahçesi ev olanlarda, benim hanımda da o takıntı vardı. E şimdi ben onu anlatsam olmayacak. Yani ticari olacak. Siz anlatırsanız doğru olur. Mesela ister istemez biz videolardan, sosyal medya takibinden sizin evi de biliyorum ben. Ciddi bir bahçe düzenlemeniz var ve bahçeye düşkün olduğunuz da belli yani. Benim hanım da aynıdır.
Evet.
O konuda da o hiç olumsuz, o şunu söyleyebilirim.
Yani
Hani oraya geleceksiniz tahmin ediyorum.
evet.
Hani bitkiler var. Çok güzel ağaçlar var.
Evet.
Çimler var.
E, havuzumuz var. Ama yani hani bir kez hani biz Ya bizim şansımız mı ama bu ırkın genel özelliği mi, ama biz hani üçünde de aynı şeyleri yaşadığımız için hani girmemelerini ve yapmamalarını istediğimiz şeyi bir ya da iki kez tekrarlayıp gereken uyarıyı verdikten sonra hiçbir şekilde yapmadılar. Hiçbir ağacımız zarar görmedi, hiçbir bitkimiz kemirilmedi.
Diğer ırklara karşı. Şundan dolayı söyledim yani, diğer ırkları besleyen arkadaşlar mesela hep bilirler bizi sürekli arar. Ya işte bahçemi kazıyor, çimleri mahvetti, çiçekleri parçalıyor, ağaçları kevirdi falan
Hiç yaşamadık.
Öyle bir şey yaşamadık.
filan diye.
Hiç yaşamadık.
Yani
Ee, Presa Canario sahibi olmadan önce e, bir kez e, hırsızlık girişimi olmuştu evimizde. E, hoş, sadece panjurları parçalamışlardı, içeri girememişlerdi.
Ama olsaydı herhalde böyle bir şey yaşanmazdı.
Ama zaten o dönemden sonra hem sesiyle hem duruşuyla e, sıkıntı yaşamadık işin açıkçası.
Öyle bir sıkıntı yaşamadık Allah'tan.
Tahmin ediyorum çünkü hani bu işi yapan insanlar da ev göz, önceden evi gözetliyorlar ve keşif yapıyorlar. E, böyle bir şey hiç cesaret edemediler. Ama çok ilginç, mesela başka komşularımızda biz e, duyduk, köpekli olmasına rağmen soygun girişimleri oldu, bazılarında başarılı bile oldular.
Evet, biz o konuda Allah'tan
E, ama bizim köpeklerde böyle bir şey e, yaşanmadı herhalde, cesaret edemediler diyoruz biz de.
yirmi yıldır ben de öyle bir şey yaşamadım. Ki ben kapı kilitlemem, kapı kilitleme alışkanlığım yoktur, kapı pencere açıktır. Benim kızım yirmi üç yaşında, bizde hanım dahil kız, ben, hiçbirimizde ev anahtarı diye bir kavram yoktur. Çünkü kapı açıktır, taşımayı da bilmeyiz. Ama yani bahçede bir çift presa kanaryomuz vardır yani.
Evet, doğru.
Bu yeterli oluyor zaten diye.
Bu yeterli olur.
Yalnız gecenin ben e, şükran duygusunu belli etmesi çok hoşuma gidiyor. Eşim yemek verdiği zaman neredeyse daha sonrasında elini öper gibi böyle minnettar bir şekilde bakıyor. O açıdan ben çok bağlandım geceye.
Yani ilgileniyorum, şey, yani daha çok ilgilenen ben ve Ayşe'yim. Ama şey ya, gözünü benden ayırmıyor.
Evet,
Nereye gitsek böyle hayranlıkla, hani sadece yemek konusunda değil. Ben ayağa kalkayım, bahçenin herhangi köşesine gideyim, hiç beni yalnız bırakmaz.
evet çok ilginç.
Tıkır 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 hemen gelir zaten. Tıkır tıkır gider. Ben bir yere döneyim, bir yere ayağa kalkayım. Nereye gitsem hep peşimde.
Bu belki bizim de e, onu böyle şiddet ve de e, eğilimli olarak eğitmemiz, eğitmememizle alakalı.
Presa Canario'lar zaten şiddete tahammül etmez. Yani Presa Canario kesinlikle dövülmez yani. E, dövülmeyi de sevmez. Presa Canario e, ödül köpeği. Yani ödül de ödül onun için sevgi. Presa Canario eğitimi zaten sevgiyle yapılan bir şey. Yani ben hep insanlara anlatıyorum. O filmi var ya şimdi Hollywood'da çekilen. Orada çok ciddi danışmanlık almışlar. Mesela hayatı boyunca hiç sevgi görmemiş. Hep işkence görmüş bir Presa Canario. İnsan sevgi, yani insanın sevgi gösterebilecek bir varlık olduğunu bile düşünmüyor hayvan. Hayvanı katil olarak yetiştirmişler ve hep döverek, elektrik vererek yetiştirmişler. Ve hayatında ilk kez birisi ona sevgiyle yaklaşıyor. İlk kez. O kadar vahşi, ölümcül haldeki herkesi öldüren bir köpek kendisine bir saniyelik sevgi gösteren adam için ölüyor.
Çünkü ilk kez sevgiyi görüyor. Onu çok güzel anlatmışlar orada. Presa Canario'lar sevgi köpeğidir yani.
Ee, İnşallah uzun yıllar hani köpeklerimiz bizimle birlikte olur.
Evet, bizimle beraber olur.
Hep onu konuşuyoruz.
Bizim, benim bildiğim kadarıyla Tolga Bey Çikocuydu.
Evet.
Evet. Siz gececi olmuşsunuz.
Ben gececiydim. Evet, evet.
Abla sen?
Ben ikisini de çok seviyordum. Gerçekten ikisini de hiçbir şekilde ayıramıyordum. İkisi de benim hani gerçekten çocuğum gibiydi.
Göz bebekleriydi.
Zaten video, videolarda da görecekler eğer, hani eğer onları da yayınlarsanız e, YouTube sayfamızda.
Evet.
Hani hem e, Ayşe'nin Gece ve Çiko'ya verdiği eğitimler ve ondan sonra o sevgi görüntüleri bazen arkadaşlarım, tanıdıklarımız da şey yapıyor. Çiko kocaman bir kafa, kocaman bir yaratık. Ayşe yanaklarıyla böyle oynarken, onu mıncıklarken böyle.
Oynuyor. Yuvarlan,
Ayşe ilk
<laughs> Yok.
yuvarlanıp geliyor.
eğitime başladığında Çiko'nun yarısından küçüktü Ayşe. Biz ben ben Ayşe'nin çocukluk videolarını yüzer kere seyrettim.
Evet, evet, kesinlikle.
Bayıla bayıla seyretmişimdir ama yani. Sürekli her hareketini.
Evet, evet. Ee, bakalım önümüzdeki sene tekrar bir çiftleştirme dönemimiz olacak herhalde.
Bu sene kıyamadık.
Bu sene kıyamadık.
Eee, çünkü evet, ara verelim.
Bir sene dedik ara verelim. Önümüzdeki sene kısmetse düşünüyoruz.
Onun da yorulmasını istemedik açıkçası.
Ee, bakalım yeni yavrularımız nasıl olacak? Heyecanla <laughs> bekliyoruz diyelim yani şimdiden.
Şimdi sizde mesela Çiko Tenerife kanatlıydı. Arben ve Gece Gran Canaria kanattı. Çiko'nun birazcık daha ağır, oturaklı olmasının nedeni oydu.
Evet.
E, Ayşe de şimdi eğitime daha çok cevap vermesinden dolayı o Gran Canaria kanattı sizdeki.
Hmm.
Artık tabii tabii davranış biçiminden çok.
O da fark ettiriyor o derece.
Mesela siz diyorsunuz ya, e, saksağan kuşu çok akıllı bir kuştur ama gece saksağan kuşunu bile yakalıyor diyorsunuz ya.
Evet, evet. Aynen öyle. Onu bir şekilde tuzak kuruyor, şey yapıyor ve allem ediyor, kallem ediyor, yakalıyor, yakalıyor onu.
Mesela onu
İki ya da üç kez buna ta- tanık olduk. E, kumruyu yakaladılar keza aynı şekilde.
Evet.
Yani en son havada kaç kaçarken yani atladı, hamle yaptı. Yani biz böyle hayretler içerisinde takip ettik. Yani çok ilginç <laughs> gelmişti bize.
o kanatlıyla alakalı.
Yani kuşu nasıl yakalar koca yaratık iri yarı bizi yani ondan sanki o çevikliği beklemiyormuş diye, beklemiyoruz diye düşünürken yani havada kuş yakalamaktan o çevik kuşlara kadar hepsini halledebiliyorlar.
Ben geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz.
Ee, bizi onurlandırdınız. Zaten Guardia Turca ailesi izlerken yani aileleri saymaya başladığımızda ilk gelen ailelerden bir
Biz
Sağ olun, eksik olmayın.
tanesiniz.
teşekkür ederiz. Gece gibi, Çiko gibi gerçekten çok güzel köpeklerle bizi tanıştırdığınız için, sahip olduğumuz için biz de çok mutluyuz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz bizler de.
Pekala.
Sağ olun, eksik olmayın.
Programımızın sonuna geldik. Guardia Turca'dan hoşça kalın. Presasız kalmayın diyeyim şimdi. Yani siz de mutlu olun. Ölmeden bir mutluluk yaşayın. Presa Kanaryonuz olsun.
Bize.
Hoşça kalın.